Bugünkü ilk kitabımız Anıl Basılı'nın yeni çıkan taze kitabı Anne Terliği. Anıl Basılı biliyorsunuz yeni nesil çocuk ve gençlik edebiyatının en sevilen yazarlarından birisi. 18 tane kitabı var yayınlanmış ve 20'ye yakın dile çevrildi bu kitaplar. Anne Terliği de çok mizah dolu bir hikaye, çok eğlenceli ve bu noktada çocuklara çok iyi geleceğini düşünüyorum. Anıl'ın ellerine sağlık. Şermin Yaşar'ın Biri Daha Var isimli yeni kitabı Doğan Çocuk'tan çıktı. Şermin Yaşar bu kitabında masalların görünmeyen kahramanlarını anlatmış. Mesela Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'de 8. Cüce Mıymıy'ın hikayesi anlatılıyor. Ya da Kurbağa Prens'in arkadaşı Normal Prens'in hikayesi. Şermin Yaşar'ın alışık olduğumuz o sıcak anlatımı ve mizah dolu yaklaşımı bu kitapta da karşımıza çıkıyor. Koleksiyon niteliğinde çok güzel bir eser gerçekten. Sultan Serdar Toksöz ve Cemal Özdemir'in birlikte kaleme aldığı Farkındalık serisi yakın zamanda piyasaya çıktı Altın Kitaplardan. Bu kitapların özelliği özel eğitim gereksinimi olan çocukların barındırdığı potansiyel üzerine vurgu yapması. Hem Sultan Hanım hem de Cemal Bey yazar kimliklerinin yanında uzun yıllar özel eğitim gereksinimli çocuklarla çalışmış eğitimciler. Bunun farkını da görüyoruz kitapların içeriğinde. Özelistan Mahallesi, Kınalı, Bay Hünerli ve Gören Eller kitaplarından oluşuyor bu set. Otizm, görme engeli, yürüme engeli ve disleksi üzerinde duruyor. Çocukların kendilerine fark etme sürecinde yoğun katkı sağlayacak eserler. Bugünkü kitaplarımızın sonuna geldik. Yeni bölümde tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.